Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 10. Sınıf Matematiğin İlacı kitabımızın 7 ve 8. sayfalarındaki test 1'i çözeceğiz. Birinci soruda 5 farklı yemek ve 3 farklı tatlının bulunduğu bir menüden bir yemek ve bir tatlı kaç farklı şekilde seçilebilir? Burada ve bağlacına dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Yemek ve tatlının aynı anda gerçekleşmesini istiyoruz. Öyleyse 5 farklı yemek arasından bir yemeği 5 değişik şekilde seçebiliriz. Bu 5 yemekten herhangi birini alabiliriz. Aynı şekilde 3 farklı tatlıdan bir tatlıyı da 3 farklı şekilde seçeriz. Ve bağlacıyla sorduğu için bunların çarpımları aradığımız cevap olmalı. 5 çarpı 3'ten cevabımız 15 olacak. İkinci soruda 3 farklı mektup 4 farklı posta kutusuna, her mektup farklı bir posta kutusuna atılmak şartıyla kaç farklı şekilde atılabilir? Arkadaşlar 3 tane mektubumuz var. 4 tane kutuya atacağız. Bakın bunları 4 farklı posta kutusu olarak düşünelim. Şimdi koşullara çok dikkat etmemiz lazım. Her mektup farklı bir posta kutusuna atılacak. Mesela birinci mektubumuzu alalım. Bunu buna, buna, şuna veya şuna atabilirim. Yani birinci mektubu 4 farklı yere atma şansım var. Hepsinin aynı anda gerçekleşmesi isteneceği için de yine çarpma durumu yapacağımıza dikkat edelim. Şimdi ikinci mektubumuzu atalım. Az önce birinci mektubu bu 4 kutudan birini attık. Diyelim ki şunu kullandık. O zaman ikinci mektup için kalan 3 kutuyu kullanabiliriz. Bu durumda 3 farklı seçim hakkımız var. Bir tane daha kutuyu kullandık. O zaman üçüncü mektubumuz için kalan 2 kutudan birini tercih etmemiz gerekir. 4 çarpı 3 çarpı 2'den de aradığımız cevap 24 olacak. Üçüncü soruda bir şirketin 6 kişilik yönetim kurulundan bir başkan, bir başkan yardımcısı ve bir sekreter kaç farklı şekilde seçilebilir? Arkadaşlar bir başkan seçeceksek bu 6 kişiden herhangi biri olabilir. 6 çarpı, çarpı olmasının sebebi başkanı seçmek yeterli değil. Aynı zamanda yardımcıyı da seçmek lazım ve aynı zamanda sekreteri de seçmek lazım. Bu nedenle hepsi aynı anda gerçekleşeceği için çarpma yoluyla sayma kullanacağız. 6 dedik. Bir başkan yardımcısı seçilecek. Bu başkan seçildiği için kalan 5 kişiden herhangi biri olmalı. Çarpı sekreter seçilecekse de kalan 4 kişiden herhangi biri sekreter olabilir. 4 çarpı 5 20, 20 ile de 6'nın çarpımından aradığımız cevap 120 olacak. Dördüncü soruda A noktasında duran bir hareketli gittiği yolu bir daha kullanmadan ve geriye doğru hareket etmeden C noktasına gidecektir. Buna göre hareketli kaç farklı yoldan C noktasına ulaşabilir?
Şimdi burada A'dan B'ye, B'den C'ye gitmiş olabilir. Yani önce A'dan B'ye gidip daha sonra B'den C'ye gitmiş olabilir ya da A'dan C'ye direkt olarak yollar var. Bu yolu da tercih etmiş olabilir. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Önce A'dan B'ye gidecek ve B'den C'ye gidecek veya direkt olarak A'dan C'ye gidecek. V durumları çarpma veya durumları toplama demekti. Şimdi o zaman A'dan B'ye kaç farklı yolla gidebilire bakalım. Arkadaşlar A'dan B'ye bir şu yolu kullanabilir 1, bunu kullanabilir 2 veya bunu kullanabilir 3. A'dan B'ye 3 farklı yol var. V demiştik, bu yüzden çarpma. Şimdi B'den C'ye kaç farklı yolla gidebilir? Şurada 1, 2, 3, 4 farklı yolumuz var. Buraya da 4'ü koyalım. Şimdi veya dediğimiz için araya bir artı koyacağız. A'dan C'ye direkt olarak gidilebilen kaç yol var ona bakalım. Şu yol olabilir 1, burası olabilir 2 ya da burası olabilir 3 farklı yol. Öyleyse 3 çarpı 4'ten 12 artı 3 eşittir 15 olacak aradığımız cevap. Beşinci soruda verilen işlemin sonucu kaçtır? 7 faktöriyel artı 6 faktöriyel bölü 7 faktöriyel eksi 6 faktöriyel. Arkadaşlar bu tür faktöriyel sorularında sayımız özellikle 5 faktöriyelden daha büyük sayılarsa büyük faktöriyelleri küçük faktöriyellere benzeterek işlem yapmak genelde daha kolay olur. Mesela 7 faktöriyeli 6 faktöriyele benzetelim. Bunu 7 çarpı 6 faktöriyel olarak yazabilirim. 6 faktöriyelin kendisini yazacağım için başına 1 koyalım. Bu 1'i koymadığımız zaman unutabiliyoruz arkadaşlar. Sayının kendisini yazdığımızda başına 1 koyuyoruz. 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 faktöriyel eksi yine 6 faktöriyeli 1 çarpı 6 faktöriyel şeklinde yazalım. Burada arkadaşlar pay kısmında ve payda kısmında 6 faktöriyeller ortak. O zaman bunun parantezini alarak sayıyı yazabilirim. 6 faktöriyel parantezinde 7 artı 1 kalıyor. Payda kısmına geçelim. Yine payda kısmında sarıyla gösterdiğimiz 6 faktöriyeller ortak. Onların önünde de 7 eksi 1 kalmakta. Toparlayacak olursak 6 faktöriyel çarpı 7 artı 1'den 8 bölü 6 faktöriyel çarpı 7 eksi 1'den 6. Artık çarpma durumunda olduğu için ortak terimleri yok edebiliriz. 8 bölü 6'yı da 2 ile sadeleştirirsek aradığımız cevap 4 bölü 3 olur. 6. soruda A kümesinin elemanlarıyla rakamları farklı 4 basamaklı kaç farklı çift sayı yazılabilir? 4 basamaklı olacak, rakamlar farklı olacak ve çift sayı olacak. Şimdi şöyle 4 basamağı temsilen 4 tane çizgimizi çizelim. Arkadaşlar bir kere 4 basamaklı olacak ve çift sayı olacak. Çift sayı olması için burada birler basamağına 0, 2, 4, 6, 8'den biri gelmesi lazım. Elimizde bunlardan 0, 6 ve 8 mevcut. O zaman bunlardan biri gelecek. Mesela birler basamağına 0, 6 ya da 8'den birinin geldiğini düşünelim. Ancak burada şöyle bir durum var. 0'ı birler basamağında kullanabiliyorum ama buradaki en baştaki basamakla binler basamağında kullanamıyorum. 6 için veya 8 için bu geçerli değil. Mesela 6'yı birler basamağına koymuşken Binler basamağında 8'i kullanabilirim. 0 için bu geçerli değildi ama. Yani 6'yı mesela birler basamağına koyduğumda 0'ı başa koyamıyorum. Bu nedenle bu tür durumlarda 0'ı ayrıca incelemekte yarar var. Yani birler basamağına 0 geldiği durumu bir inceleyelim. Bir de 6 veya 8'den birinin geldiği durumu inceleyelim. Birler basamağına eğer 0 gelirse tek bir ihtimal var. 0'ı kullanmış olduk. Rakamlar farklı dediği için bir kullandığımızı tekrar kullanamıyoruz. O zaman binler basamağına bu kalan 4 rakamdan herhangi biri geleceği için 4 çarpı bu 4 rakamdan birini kullandım. Bir tanesinin üstünü çizelim. O zaman yüzler basamağına kalan 3 rakamdan biri, onlar basamağına yine kalan 2 rakamdan biri gelebilir. Bu çarpım 24 olur. Demek ki birler basamağı 0 olan 24 tane sayımız var. 6 ya da 8'den biri gelirse birler basamağına iki farklı ihtimalimiz var. Az önce çizdiklerimizin üzerini silelim, şimdi yeni bir ihtimal yapıyoruz çünkü. 6 ya da 8'den birini kullandığım için bir tanesinin üstünü çizelim. Binler basamağına 0'ın zaten gelme ihtimali yok. 1, 3 ya da 8'den biri geleceği için 3 farklı ihtimal. Bunlardan birinin üstünü çizmiş olalım. Şimdi yüzler basamağına artık 0'ın gelme ihtimali var. Buraya 0 gelebilir. O zaman kalan 0, 1 ya da 3'ten biri 3 farklı şekilde seçilebilir. Diyelim ki şunu silmiş olalım. Onlar basamağına da kalan 2 rakamdan biri gelebilecek. Bu da 9 çarpı 4 36 yapar. 24 ile 36'nın toplamından aradığımız cevap 60 olmalı. 7. soruda A kümesinin elemanları kullanılarak rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı sayılar yazılacaktır. Bu sayılardan kaç tanesinin onlar basamağında tek sayı vardır? Arkadaşlar 3 basamaklı dediği için 3 tane çizgimizi çizelim. Şimdi bir kullandığım rakamı bir daha kullanmayacağım. Onlar basamağında da bir tek sayı olmasını istiyorum. O zaman onlar basamağına 1, 3 ya da 5'ten birinin gelmesi lazım. Bu 3 rakamdan herhangi biri geleceği için buraya gelebilme ihtimali olan 3 tane seçenek var. Rakamlar farklı dediğinden bunlardan birini kullandım. Mesela biri kullanmış olalım. Üstünü çiziyorum. Yüzler basamağına 2, 3, 4 ya da 5'ten herhangi biri gelecek. 4 farklı ihtimal var. Yine rakamlar farklı olduğu için bunlardan birini kullandım. Kalan 3 rakamdan birinin de birler basamağına gelmesi lazım. Çarpacak olursak 3 çarpı 3 9, 4 ile de çarparsak 36 olur aradığımız cevap. 8. soruda şekilde gösterilen 3 tane kareden her biri 3 farklı renkten biriyle boyanacaktır. 3 tane kare var, 3 farklı rengimiz var. Karelerin tamamı aynı renk ile boyanmayacağına göre bu boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Bakın tamamı aynı renkle boyanmayacak. Mesela 2 tane kareyi aynı renge boyayabiliriz ama üçü birden aynı renk olmayacak. O zaman şöyle düşünelim. Boyanabilecek tüm ihtimalleri bulalım. Bunların içinden tamamının aynı olma ihtimallerini çıkaralım.
O halde şuraya en baştaki bölmeye 3 farklı renkten herhangi biri gelebilir. 3 çarpı. Yine aynı şekilde buraya 3 renkten herhangi birini kullanırsam 3 farklı şekilde, yine 3. kutumuzda da 3 farklı rengi kullanırsak 3 çarpı 3 çarpı 3 yani 27 değişik ihtimal var. Ancak bunlar içerisinden tamamı aynı olanları çıkaracağız. Nedir tamamı aynı olanlar? 3 rengin A, B, C renkleri olduğunu düşünün. O zaman tamamını A rengine boyarsam bu aynı olur. Tamamını B rengine boyarsam aynı olur ve yine tamamını C rengine boyarsam aynı olur. O halde tamamının aynı olduğu toplamda 3 tane ihtimal var. Bu yüzden 27'den 3'ü çıkarırsak aradığımız cevap 24 olmalı. 9. soruda 1, 2, 3, 4, 5 rakamlarının tümü yan yana yazılarak herhangi iki tek rakamın yan yana olmadığı 5 basamaklı kaç farklı sayı elde edilebilir? Şimdi iki tek rakam yan yana olmayacaksa 1, 3 ya da 5'in yan yana olmaması lazım. Öyleyse burada 2 ve 4'ü yerleştirerek başlayalım. Mesela 2 ile 4'ü kaç farklı şekilde yerleştirebiliriz diyelim. Bu 2 ve 4 bu şekilde olabilir ya da 4 solda 2 sağda olabilir. Yani 2 ile 4'ün kendi aralarında iki farklı sıralanma şansı var. Şimdi 2 ve 4'ü bu düzlem içerisine attık. Bu dizilim içerisinde duruyorlar. 1'i, 3'ü ve 5'i bunların aralarına serpiştirelim. Bu arada 4, 2 olabilir, 2, 4 olabilir. Ben 2, 4'ü kullanarak yapacağım. Nasıl olsa buraya iki farklı dizilim hakkı olduğunu söylemiştim. Şimdi 2, 4 üzerinden ilerleyelim. Arkadaşlar bir nolu elemanı alalım. Bakın kaç farklı yere atabiliriz onu? 2'nin soluna, 2 ile 4'ün arasına, 4'ün sağına. 3 farklı yere atma şansım var. Bu yüzden çarpı 3 diyorum. Şimdi 1'i kullandım. Nereye koyduğumun bir önemi yok ama temsili olarak şuraya koyduğumu düşünelim. Şimdi 3'ü alıyorum. 3'ü artık şu 1'in soluna ya da sağına koyma şansım yok. Çünkü o zaman eğer soluna ya da sağına gelirse tek sayılar ard arda gelmiş olur. O halde 3'ü koyabileceğim ya burası ya da burası olur. O da iki farklı dizilim hakkı demek. 3'ü aldım. Diyelim ki şuraya koydum. Şimdi 5'i alacağım. 5'i koyabileceğim yer sadece 4'ün sağıdır. Çünkü 3'ün sağına koyarsam ardışıklar tek sayılar olur. Yine aynı şekilde 3'ün solunda tekler ard arda gelir. 1'in sağı ya da 1'in solunda yine tek sayılar ard arda gelmiş olur. Öyleyse 5'i koyabileceğim sadece bir farklı yer olduğu için çarpı 1 diyorum. 5'i de böylece kullanmış olduk. Şimdi bunları çarparsak 2 çarpı 3 çarpı 2'den aradığımız cevap 12 olarak bulunur. 10. soruda bir iş yerinde giriş ve çıkışlar için 4 kapı ve bu 4 kapı dışında 2 acil çıkış kapısı vardır. Yani toplamda 6 tane kapıdan söz ediliyor. Bu iş yerine acil çıkış kapılarından girilememektedir. Girişleri illaki o 4 ana kapıdan yapacakmışız. İş yerine giriş çıkış yapacak olan Emir girerken kullandığı kapıyı çıkışta kullanmadığına göre kaç farklı şekilde giriş çıkış yapabilir? Arkadaşlar şunlar girişteki 4 kapı olsun.
Bunlar da acil çıkış kapıları olsun. Şimdi girişi illaki şu 4 kapıdan birinden yapmak zorunda. O zaman girerken kullanabileceği 4 farklı ihtimal var. Bunlardan şu kapıyı kullandığını varsayalım. Girerken kullandığı kapıyı bir daha kullanmayacak demişti. O zaman çıkarken acil çıkış kapılarını da kullanma şansı olacağından bakın kaç farklı kapıyı kullanma ihtimali olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 kapıdan herhangi biriyle çıkabilir. Öyleyse 4 çarpı 5'ten toplamda 20 farklı giriş çıkış ihtimali bulunur. 11. soruda şekilde verilen 4 bölmenin her birinde 0 ya da 1 rakamlarından biri yerleştirilecektir. Her satırdaki ve sütundaki sayıların çarpımı 0'a eşit olacağına göre yerleştirme kaç farklı şekilde yapılabilir? Arkadaşlar satır ve sütunların çarpımlarının 0 olması için bu satır ve sütunlarda en az bir tane 0 olması gerekir. Şimdi bunun için ihtimallerin 0 yerleşme sayısı ile 1 yerleşme sayısı aynı sayıda olmadığı için ihtimalleri deneyerek ilerleyelim. Mesela şu sol üst köşede ve sağ alt köşede 0, 0 olduğu durumları düşünelim. Zaten hangi ihtimaller vardır? Bakın bu iki köşeyi düşünmek yeterlidir. Her ikisinin birden 0 olma durumu, birinin 0 diğerinin 1 olması, bunlar kendi arasında da yer değiştirebilir. Bir de ikisinin birden 1 olma ihtimallerini düşünürsem olayı çözerim. Şimdi bu iki bölmede 0, 0 olursa şuraya ve şuraya ne gelirse gelsin bu istenen sağlanır. Çünkü bu 1 de olsa satırın çarpımı 0 çarpı 1'den 0, sütunun çarpımı yine 0 çarpı 1'den 0. Yine buraya ne gelirse gelsin 0 ile bir şeyin çarpımı her zaman 0. Öyleyse buradaki ve buradaki kutucuğa 0 ve 1'den herhangi biri gelebileceği için bunun iki ihtimali var. Yine bunun da iki ihtimali var. Öyleyse 2 çarpı 2'den 4 ihtimal buradan elde ediyoruz. Bu arkadaşlar her ikisine birden 0 gelmesi durumlarıydı. Şimdi bölmelerden biri 0 iken diğeri 1 olursa, mesela burası 1 olursa kaç farklı ihtimal olur onu düşünelim. Bir kere burası 1 ise bu sütunun çarpımının 0 olması için buraya kesinlikle 0 gelmesi lazım. Yine bu satırın 0 olması için buraya kesinlikle 0 gelmesi lazım. Öyleyse bu durumda buraya ve buraya birer tane ihtimal geldiği için 1 çarpı 1'den 1 ihtimal vardır bu durumda. Şimdi diğer bir durumu düşünelim. Sol üstün 0, sağ altın 1 olduğu durumu düşünmüştüm. Şimdi tam tersini yapalım. Buraya 1, buraya 0 gelirse o zaman bu satırın 0 olmasının tek ihtimali buraya 0 gelmesi. Yine bu satırın 0 olmasının tek ihtimali buraya 0 gelmesidir. Öyleyse buraya bir farklı ihtimal, buraya bir farklı ihtimal olduğu için bu da 1 oldu. Şimdi son durumumuza gelelim. Köşelerin ikisinin birden 1 olması durumunda hem buraya 1 hem buraya 1 gelirse. O zaman bu satırın 0 olması için bunun 0, yine bu satırın 0 olması için 0 ki aynı zamanda sütunlar da 0 yaptı. O zaman buraya 1 ve şuraya bir farklı durum geldiği için bunun da bir durumu var. Toplamda 4 artı 1 artı 1'den 7 farklı durum gerçekleşir. Cevabımız B şıkkı olmalı.
12. soruda verilenlere göre A artı B toplamının en küçük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar burada içler dışlar çarpımı yaparsak A eksi 3 faktöriyel sayısı 56 ile B eksi 1 faktöriyelin çarpımına eşit. Burada 56'nın da 8 çarpı 7 şeklinde ardışık iki sayının çarpımı olarak yazıldığına dikkat edelim. Şimdi ardışık sayı olması burada şunu sağlayacak. Eğer şuradaki b eksi 1 sayısının yerine biz 6 verirsek zaten yanında faktöriyel sembolünden dolayı burası 6 faktöriyel olur. 6 faktöriyeli de 7 ile ve 8 ile çarparsak burada 8 faktöriyel sayısını elde etmiş oluruz. Dolayısıyla burada da 8 faktöriyel olması için A'nın yerine 11 vermemiz yeterli olur. A yerine 11, B eksi 1'in 6 olması için de B'nin 7 olması lazım. Bu şartlar altında 11 ile 7'nin toplamı 18 oluyor. Ancak bundan daha küçük bir ihtimal var mı? Buna bakalım. Şimdi bunu 8 çarpı 7 olarak değil de 56 olarak bırakmış olsaydık, o zaman A eksi 3 faktöriyel eşittir 56 çarpı B eksi 1 faktöriyel olurdu. O zaman buradaki B eksi 1 sayısının yerine 55 verebilirdim. 55 faktöriyel ile 56'nın çarpımı 56 faktöriyel olurdu. Ancak o zaman A eksi 3'ün 56 olması için A'nın 59, B eksi 1'in 55 olması için de B'nin 56 olması gerekirdi. O zaman A ile B'nin toplamı az önce bulduğumuzdan çok daha fazla olurdu. Başka bir ihtimal olabilir mi? Burada başka bir ihtimal söz konusu değil çünkü 56 sayısı kendinden faktöriyelli bir sayı değil. Eğer bu kendinden faktöriyelli bir sayı olsaydı, örneğin 24 gibi 4 faktöriyele eşit olan bir sayı olsaydı, o zaman bu b eksi 1 sayısını 0 yaparak, ki 0 faktöriyel 1 olduğu için 24 ile çarpıp yine 24'e eşitleyebilirdim. Daha küçük bir sayı bulabilirdim. Ama bu 8 çarpı 7 faktöriyelli olmadığı için burada başka bir ihtimal söz konusu değil. Bu nedenle bulabileceğimiz en küçük ihtimal 11 ve 7, toplamları da buradan o yüzden 18 olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümünde görüşmek üzere.